Senden Daha Güzel 9. Bölüm 2. Fragman Özet. Her bölüm heyecanla takip edilen Senden Daha Güzel, mükemmel bir fragmanla daha karşımızda. Nişanlanma kararı alan Emir ile Efsun için Yaşar arkadaşlarına Emir ile Efsun'un nişanlanmasını kutlasak mı diye soruyor. Emir ile Efsun'un aşk dolu şekilde yakınlaştığını görüyoruz. Efsun Emir'e her seferinde yüzümü güldürmeyi nasıl başarıyorsun diyor ve Emir çok mutlu oluyor. Yine Efsun Emir'e müstakbel kayınvalidemi bir arayayım, halini hatırını sorayım diyor. Emir de hafif bir gülümsemeyle sen bittin diyor. Sonrasında ise Mete ile Şirin'in yakınlaşması gözümüze çarpıyor. Gece dışarı çıkan Efsun Emir'e sana gece çorbası yaptım diyor. Emir ise ne çorbası diye soruyor. Efsun da kelle paça diyor. Emir de büzük bir yüz ifadesiyle kelle paça mı diyor. Ve şok olacağımız sahne ise Emir Efsun'a zamana ihtiyacın varsa beklerim diyor. Efsun da Emir'i öpüyor. Ama Emir birden Efsun'dan uzaklaşıyor. Efsun da kendi kendine insan sevdiğini, değer verdiği birini terk eder mi diye soruyor. Ve tabii ki ağlıyor. Kamera sırtı dönük birinin yanına gidiyor. Arkadan bir ses sır kokusu alıyorum diyor. Oturan kişi Emir'in tanıdığı. O yüzden senin burada ne işin var diye soruyor Emir. Muhtemelen Efsun ve Emir aşkı yeni gelen kişiyle zora gireceğe benziyor. Bakalım yeni bölümümüzde neler olacak. Dizimatiği takipte kalın, yeni dizi haberlerini kaçırmayın. Hoşça kalın.